Birileri geliyor, 15 asır sonra yazılmış bir kitap için Kur'an'ın tek tefsiri budur, bunu okumayan Kur'an okumamış olur diyor da, Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadisler Kur'an'ın tefsiri olmuyor ne hikmetse. Birisi çıkıyor ki bu yazılmış kitap Kur'an tefsiridir. Bunu okumayan genç dalalettedir bu asırda. İman kavgası için bu lazım. Ya etmeyin la, bu bizim Kur'an'ımızın, yani bunsuz da olmaz, bunsuz Kur'an okuyamazsın deniyor. Aynı adamlar Buhari'ye vurulup kırılıp zil çalınıp oynatıldığı zaman Buhari'ye gençler arasındaki tartışma olarak görüyor onu. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şehadetiyle ve Allah'ın Kur'an'daki tasdikiyle şerefleri tescillenmiş insanların rivayet ettiği hadisleri savunma ihtiyacı hissetmeyip, kendi müellifinin yazdığı kitapları Kur'an'ın yegane tefsiri, birkaç asır sonra tabi Kur'an'ın muadili. Ondan sonra Kur'an. Çünkü şeytan böyle önce çekirdekten büyütüyor, suluyor, suluyor, sonra Kur'an'ın dengi olur o kitaplar. Şimdi tek tefsir olursa, Taberi'ninki tek tefsir olmuyor. Bundan 1100 sene önce yazıldı. Tek tefsir değil. Taberi de iyi bir tefsir. 1300 sene sonra bir kitap yazılıyor, Kur'an'ın tek tefsiri. Biz bu kadar ucuz, bu kadar kolay yenilebilir bir lokma değiliz biz. Biz ümmeti Muhammediz. Şeytan boşuna uğraşıyor. Gitsin Yahudi hahamlarını bulsun. Gitsin Avrupa'da veya bir kenarda işte Afrika'da yeni Hristiyan olmuşları bulsun. İncil ezberlesin, kiliselerde ilahi söyletsin onlara. Biz bu ümmetiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisi için ata bineriz, deveye bineriz, Medine'den Şam'a geliriz. Resulullah ne demişti deriz aleyhissalatü vesselam, öğrenir geri geliriz. Değil Buhari'deki 7000 hadis için, tek bir hadis için gençlerimizi, ihtiyarlığımızı, her şeyimizi feda ederiz. Biz ümmeti Muhammediz. Elhamdülillah. Boşuna uğraşıp sadece kendilerini rezil etmek istiyorlar. Yani belki de bu gemiden atlayarak, Muhammedun Resulullah gemisinden atlayarak, sünnet de Resulullah'ın dilinden çıkan Kur'an gibi vahiydir, öbür türlü vahiydir. Parlasının altında toplanmayarak kendilerini kaybediyorlar ve bundan sonra gencecik kızlar Buhari'yi ezberledikten, gencecik delikanlılar medreselerde Müslim'i ezberleyip icazet aldıktan sonra, tergib ve terhibi okuyup ezberledikten sonra, Riyazus Salihini çerez gibi elhamdülillah ezberleyip, Riyazus Salihine göre mümin ahlakı diye kendisini test etmeye kalktığından sonra, belki 50 sene sonra, 100 sene sonra, Ya Rabbi bu sünnetin bize gelmesine sebep olan Riyazus Salihin okuyanlar, Buhari'nin kıymetini bilenler rahmet eyle, baltalayıp da bugüne kadar zor gelmesine sebep olanlara da azabınla mustahak olduklarını ver dedikleri zaman, bu bugün Buhari'yi şarkıcı, türkücü görenler, pop şarkıcısı gibi görenler, İmam Buhari'yi diline dolayanlar, İmam Nevevi'nin kadri kıymetini düşürmeye çalışanlar, insanlar bunu söylemeseler bile yedi göğü dolduran meleklerin lanetiyle sabahlayacaklardır. Hiçbir çizgi film bulamadın tenkit etmek için. Çocuklarımızın ahlakını sıfırlamaya çalışan bütün bu yoğun propagandaya karşı, medyanın binbir melanetine, tuzağına karşı, yani nesilleri korumak için sadece İmam Müslim'le mi uğraşmak gerekiyor? Bu bir kayıptır genç kardeşlerim.